Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ikinci ünitenin ikinci bölümü olan kalıtımdan bahsedeceğiz. Çaprazlamalar yapacağız. Tabii çaprazlama yapmadan önce bu işin temel mantığını öğreneceğiz. Kalıtımdan bahsedeceğiz. Mendel'den bahsedeceğiz ve işin sonunda çaprazlama yapabilir hale geleceğiz. O zaman zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. Eşeyli üreyen canlıların dişi ve erkek üreme hücrelerinin birleşerek yavru bireyler elde edilmesine çaprazlama yani döllenme denir. Sperm ve yumurtanın birleşmesi yani döllenme sonucu oluşan zigotta anne ve babadan aktarılan genler bulunur. Bu genler yavru canlının sahip olacağı kalıtsal özellikleri belirler. Annenin sahip olduğu genler dişi üreme hücresi olan yumurta hücresiyle yavruya aktarılırken babanın sahip olduğu genler erkek üreme hücresi olan sperm ile yavruya aktarılır. İşte dişi üreme hücresi olan yumurta ile erkek üreme hücresi olan spermin birleşmesiyle döllenme meydana gelir. Döllenme sonucunda bir zigot oluşur. Yani bir yavru canlı oluşur. Yumurta hücresinin taşıdığı genler ve sperm hücresinin taşıdığı genler birleştiği için yavru canlıda anneden ve babadan gelen genler bulunur. Örnek veriyorum, anne göz rengi karakteri bakımından mavi göz rengine sahip olsun, baba kahverengi göz rengine sahip olsun. İşte doğacak çocuğun göz renginin hangi göz rengi olacağına karar vermeye çalışacağız. Yani ihtimalleri bulmaya çalışacağız bu konuda. Peki devam edelim. Kalıtım nedir? Kalıtım, karakterleri belirleyen genlerin nesiller boyunca aktarılmasına kalıtım denir. Kalıtım bilimini inceleyen bilim dalına genetik yani kalıtım bilimi denir. Kalıtım biliminin kurucusu Mendel olarak kabul edilir. Bakın, karakterleri belirleyen genlerin nesiller boyunca aktarılmasından bahsediyoruz. Karakter dediğimiz neydi? Göz rengi, boy uzunluğu, saç şekli gibi özelliklere karakter diyeceğiz bu konuda. İşte bu gibi özelliklerin nesiller boyunca aktarılmasına kalıtım diyoruz. Kalıtım bilimini inceleyen bilim dalına genetik yani kalıtım bilimi adını veriyoruz. Genetik biliminin kurucusu Mendel, bezelye bitkileri üzerinde yaptığı çalışmalarda bezelyeleri tek karakter bakımından çaprazlamış ve elde ettiği sonuçları kaydetmiştir. Peki Mendel kalıtım çalışmalarında niçin bezelye bitkilerini kullanıyor? Çünkü bezelye bitkilerinin yetiştirilmesi oldukça kolaydır. Yine döllenme kontrolü de oldukça kolaydır. Bezelye bitkileri çok sayıda karaktere sahiptir. Mesela çiçek rengi, tohum şekli, tohum rengi gibi birçok karakteri vardır. Aynı zamanda bezelye bitkileri çok çabuk çoğalabiliyor. Yılda üç dört kez ürüyor. Bu yüzden deney kısa sürüyor. İşte bu gibi sebeplerden dolayı Mendel kalıtım çalışmalarında bezelye bitkilerini kullanmıştır. Bu konuyu iyi bir şekilde öğrenebilmek için ve çaprazlama çalışmalarını yapabilmek için kalıtımla ilgili bazı temel kavramlar var. Bu kavramları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şimdi sakin sakin tane tane bu kavramları tanımaya başlayalım. Birinci kavramımız karakter. Karakter ne demek? Bakın, bireylerin sahip olduğu özelliklere karakter adı verilir. Bazı karakterler kalıtsaldır ve genlerin etkisiyle meydana gelir. Örneğin göz rengi, saç şekli, ten rengi, kan grubu, tohum şekli, çiçek rengi gibi özellikler, işte biz bunlara bu konuda karakter adını vereceğiz.
Örnek veriyorum, şekilde görülen çocuk göz rengi karakteri bakımından mavi gözlü. İkinci şekilde saç şekli karakteri bakımından birincisi kıvırcık saçlı iken ikincisi düz saçlı. Yine çiçek rengi karakteri bakımından örnek verecek olursak sarı çiçek karakteri, pembe çiçek karakteri, kırmızı çiçek karakteri gibi örnekler verebiliriz. İkinci kavramımıza devam edelim. İkinci kavramımız genotip. Genotip nedir? Bir canlının belirli bir karakter bakımından taşıdığı genlerin tamamına genotip adı verilir. Bir canlının genotipi anne ve babasından gelen genlerin bir araya gelmesiyle oluşur. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A gibi harflerle gösterilir. Yani şunu demek istiyoruz. Bir canlı belirli bir karakter bakımından genlerini kimden alır? Bir tanesini annesinden, bir tanesini babasından alır. İşte bir karakter bakımından annesinden ve babasından aldığı genlere biz genotip diyoruz. Yani kabaca genotip dediğimiz şey canlının gen yapısıdır. Ve bu konuda canlının gen yapısını işte bu şekilde harflerle göstereceğiz arkadaşlar. Bu harfler ne anlama geliyor? Örnek veriyorum, büyük A, büyük A yazmışız değil mi? Büyük A'nın bir tanesi anneden gelmiş, bir tanesi babadan gelmiş ve canlının genotipi büyük A, büyük A olmuş diyeceğiz. Ve yine aynı şekilde dikkat ederseniz canlı genin bir tanesini anneden almış, bir tanesini babadan almış ve sonuç olarak canlının gen yapısı büyük A, küçük A olmuş. Yine gen yapısını aşağıdaki şekilde de bir gösterelim. Bakın, canlının genotipi büyük A büyük A. Bu ne demek? Genin bir tanesini babadan, bir tanesini anneden almış demek. Güzel. Fenotip kavramıyla devam edelim. Fenotip nedir? Bir canlının genler ve çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkan dış görünüşüne fenotip denir. Örneğin kıvırcık saç şekli, mavi göz rengi, bezelyelerde buruşuk tohumlu ya da düz tohumlu olma bir fenotip örneğidir. Yani fenotip demek genlerin ve çevresel faktörlerin etkisiyle canlının dış görünüşüne biz fenotip diyoruz. Örneğin bu çiçeğin dış görünüşüne kırmızı. Demek ki bunun fenotipi kırmızıdır diyeceğiz. Tabii fenotipin ortaya çıkmasında, yani dış görünüşün ortaya çıkmasında genlerin etkisi var. Aynı zamanda çevresel faktörlerin de etkisi vardır. Örnek veriyorum, anne ve babasından kısa boylu olma geni almış ve kısa boylu olması gereken bir çocuk basketbol oynayarak biraz daha uzun boylu olabilir. İşte basketbol oynaması ve bir tık daha uzun olması çevresel faktörlerin etkisiyle ortaya çıkan bir fenotiptir. Yani size fenotipin ortaya çıkmasında sadece genlerin etkisi vardır derlerse hayır diyeceksiniz, çevresel faktörlerin de etkisi vardır diyeceksiniz. Evet, geldik alel kavramına. Bir karakterin oluşumunu sağlayan genlerin gösterilişine alel denir. Bu nedenle bir canlının bir karakter bakımından genotipi gösterilirken aynı harf çiftler halinde gösterilir. Yani bir canlının bir karakter bakımından gen yapısının harflerle gösterimine alel diyoruz arkadaşlar. Mesela şekil üzerinden bir örnek verecek olursak saç rengi genini düşünelim. Diyelim ki babadan çocuğa siyah saç geni aktarılacak, anneden ise sarı saç geni aktarılacağını hayal edelim. İşte bu saç rengi geninin harflerle gösterimine alel diyoruz gençler. Diyelim ki siyah saç rengi geni baskın olsun ve onu büyük A harfiyle gösterelim. Sarı saç geni çekinik olsun ve onu küçük A harfiyle gösterelim. Baskın ve çekinik kavramını birazdan anlatacağım. Babadan yavruya siyah saç aleli geldi. Anneden yavruya sarı saç aleli geldi. Dolayısıyla ne oldu? Büyük A ve küçük A oldu. Dikkat edin, yavruda hem siyah saç geni var hem de sarı saç geni var. İşte yavrunun saç rengi karakteri bakımından genleri toplamına ne diyorduk? Genotip diyorduk. İşte bu yazdığım yavrunun saç rengi karakteri bakımından genotipidir. Büyük A siyah saç geni yani aleli, küçük a ise sarı saç geni yani sarı saç alelini ifade ediyor bizim için. Yani bir canlının bir karakter bakımından genotipi alel gen çiftiyle gösterilir gençler.
Şimdi gelelim baskın alel, diğer adıyla dominant alel kavramına. Bakın, karakterlerin oluşumunda fenotipte etkisini her zaman gösteren alellere baskın alel denir. Baskın aleller büyük A, büyük B, büyük C gibi büyük harflerle gösterilir. Baskın alel fenotipte yani dış görünüşte etkisini her zaman gösteren aleldir. Bu yüzden bunları büyük harfle gösteriyoruz. Deminki örneğimizde babadan siyah saç geni, anneden sarı saç geni gelmişti. E çocuğun saç rengi ne olacak? Yarısı siyah, yarısı sarı mı olacak? Tabii ki hayır. Hangi alel baskınsa çocuğun saç rengi o olacak. Bu örnekte siyah saç rengi aleli baskın olduğu için çocuğun saç rengi siyah saç oldu. Peki çekinik alel nedir? Diğer adıyla resesif alel. Baskın alelle birlikte olduğunda fenotipte etkisini gösteremeyen alel çekinik alel olarak adlandırılır. Çekinik aleller küçük a, küçük b, küçük c gibi baskın alelin gösterildiği harfin küçüğü ile gösterilir. Deminki örneğimize geri dönecek olursak anneden çocuğa çekinik alel gelmişti. Sarı saç aleli çekinik olduğu için baskın alel karşısında etkisini gösterememiş ve çocuğun saç rengi siyah saç olmuştu. Fakat çocuğun genotipine bakarsanız aslında çocuğun genotipinde sarı saç geni var arkadaşlar. Ama çekinik olduğu için etkisini gösteremiyor. Peki saf döl nedir? Bakın dikkat edin, saf dölün bir diğer adı arı döl, bir diğer adı da homozigot. Saf döl canlıların herhangi bir karakterini oluşturan iki gende birbirinin aynısı ise buna saf döl denir. Bir karakter bakımından saf döle sahip genotip iki tane aynı harfle gösterilir. Mesela büyük A büyük A, büyük B büyük B, küçük c küçük c, küçük d küçük d gibi. Saf dölün bu şekilde gösterilmesinin sebebi nedir? Şurada bir açıklamaya çalışalım arkadaşlar. Eğer canlının genotipi bu şekilde büyük A büyük A ise bu ne anlama geliyor? Hem annesinden hem babasından baskın alel almış ve saf bir genotipe sahip olmuş. Deminki örneğimizi uyarlayacak olursak annesinden de babasından da siyah saç aleli almış. Dolayısıyla çocuk direkt siyah saçlı olmuş. Gen yapısında sarı saç aleli yok. Bu yüzden saf diyoruz. Sadece siyah saç aleli var. Yine aynı şekilde hem annesinden hem de babasından çekinik alel alabilir çocuk. Yine deminki örneğimizi uyarlayacak olursak küçük d küçük d genotipine sahip bir çocuk annesinden sarı saç aleli, babasından sarı saç aleli almış ve sarı saçlı bir birey olmuş. İşte gen yapısında sadece sarı saç aleli olduğu için yine buna saf döl diyoruz. Eğer çocuk babasından siyah saç aleli, annesinden sarı saç aleli almış olsaydı işte o zaman saf olmayacaktı. Çünkü genotipinde hem siyah saç aleli var hem de sarı saç aleli var. İşte bu tür genotiplere saf döl diyemezsiniz. Bu tür genotiplere ne dersiniz? Melez döl dersiniz. Hemen bakalım melez döl neymiş? Melez döl diğer adıyla heterozigot. Canlıda karakteri oluşturan iki genin de farklı özellikte olmasıdır. Yani bir karakteri belirleyen genlerden birisi baskın, diğeri çekinik ise buna melez döl, diğer adıyla heterozigot denir. Büyük U, küçük U, büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük E, küçük E gibi. Böyle bir genotipe neden melez döl diyormuşuz? Çünkü gen yapısında hem siyah saç aleli hem de sarı saç aleli var. Eğer sadece siyah saç aleli olsaydı saf döl diyecektik. Eğer sadece sarı saç aleli olsaydı yine saf döl diyecektik. Kalıtımla ilgili bu kavramları öğrendiğimize göre Mendel'in yapmış olduğu bezeleri üzerinde çaprazlamaları biraz inceleyelim. Evet, geldik tek karakter çaprazlamalarına.
Mendel bezelyeler üzerinde yaptığı çaprazlama örneklerinden bir tanesi aşağıda verilmiştir. Mendel bu çalışmada çiçek rengi karakteri bakımından saf mor çiçekli bezelye ile saf beyaz çiçekli bir bezelyeyi çaprazlamış ve oluşacak yavru canlının genotip ve fenotip oranları aşağıdaki gibi bulmuştur. Parantez içinde bezelyelerde mor çiçek rengi aleli beyaz çiçek rengi aleline baskındır diyor. Şimdi Mendel mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelyeyi çaprazlamış. Mor çiçekli bezelyenin genotipi büyük M büyük M, beyaz çiçekli bezelyenin genotipi küçük m küçük m'ymiş. Hocam mor çiçekli bezelyenin genotipinin büyük M büyük M, beyaz çiçekli bezelyenin genotipinin küçük m küçük m olduğunu nasıl karar veriyoruz? Dikkat edin, yukarıdaki açıklamada saf mor çiçekli bir bezelye ile saf beyaz çiçekli bir bezelyeyi çaprazlamış. Ve yine bezelyelerde mor çiçek aleli beyaz çiçek aleline baskın diyor. Mor çiçek aleli baskın olduğu için mor çiçeği ben büyük M harfiyle gösteriyorum. Beyaz çiçek çekinik olduğu için beyaz çiçeği ben ne ile gösteriyorum? Küçük M harfiyle gösteriyorum. İşte burada saf mor çiçekli dediği için ikisini de büyük M ile gösterdim. Saf beyaz çiçekli bezelye dediği için de onu küçük m küçük m harfiyle gösterdim. Zaten beyaz çiçek çekinik karakter olduğu için onu küçük harfle göstermek zorundayım. Burada bir tane büyük M harfi yazarsam ne olur? Çiçek beyaz çiçekli olmaz, mor çiçekli olur arkadaşlar. O yüzden beyaz çiçekli bir bezelyenin genotipini mutlaka küçük m küçük m harfiyle göstermek zorundayım. Çaprazlanacak bezelyelerin genotiplerini nasıl bulduğumuzu öğrendiğimize göre burayı temizleyelim ve çaprazlama işleminin nasıl yapıldığını bir bakalım. Şimdi çaprazlama işlemi yaparken öncelikle ilk bezelyenin birinci aleli ve ikinci bezelyenin birinci aleli birleştirilir. Daha sonra yine ilk bezelyenin birinci aleli ve ikinci bezelyenin ikinci aleli birleştirilir. İlk bezelyenin birinci aleliyle işimiz bittikten sonra ikinci alele geçilir. Yine aynı şekilde ikinci alelle buradaki birinci alel, buradaki ikinci alelle buradaki ikinci alel birleştirilir. Bakın buradan büyük M geldi, buradan küçük M geldi. Ne oldu? Büyük M, küçük M. Yine bu alelle işim bitmedi, devam ediyorum. Buradan büyük M aleli geldi. Buranın ikinci aleli geldi. Ne oldu? Büyük M, küçük M oldu. Artık buradaki birinci alelle işim bitti. İkinciye geçebilirim. Yine aynı işlemi yapıyorum. Birinci alelle buradaki birinci aleli birleştiriyorum. Buradaki ikinci alelle buradaki ikinci aleli birleştiriyorum. Ve sonuç olarak oluşacak bezelyenin dört tane genotip ihtimalini buluyorum. Bakın gençler, burada dikkat edin. Çaprazlama sonucunda dört tane birey elde etmiyoruz. Bir tane bireyin oluşabilecek genotiplerinin dört ihtimalini buluyoruz. Yani siz bu genotipteki mor çiçekli bir bezelye ile bu genotipteki beyaz çiçekli bir bezelyeyi çaprazladığınızda oluşabilecek bezelyenin genotip ihtimalinin tamamı büyük M küçük M oluyor. Bu yüzden genotip ihtimali yüzde yüz ihtimalle melez döldür. Yani büyük M küçük M'dir diyoruz. Melez döl olmasının sebebi ne? Gen yapısında hem mor çiçek aleli var hem de beyaz çiçek aleli var. Eğer sadece mor çiçek aleli olsaydı bunun gibi işte buna saf döl diyecektik. Ya da sadece beyaz çiçek aleli olsaydı yine buna saf döl diyecektik. Fakat hem mor çiçek aleli hem de beyaz çiçek aleli olduğu için melez döl diyoruz. dört tanesi de melez olduğu için yüzde yüz ihtimalle melez döl diyoruz. Peki oluşabilecek bireylerin fenotip ihtimalleri ne olur? Mor çiçek aleli büyük harfle gösterilmiş. Dolayısıyla mor çiçek aleli baskındır. Öyleyse çekinik alel mor çiçeğin yanında etkisini gösteremeyecek ve bütün ihtimallerde çiçek rengi mor çiçek olacak. O yüzden yüzde yüz ihtimalle fenotipi mor çiçekli olur diyoruz. İşte çaprazlama dediğimiz bu şekilde yapılıyor. Zor değil arkadaşlar. Bulmaca çözüyor gibi sırayla gideceksiniz.
Kalıtımla ilgili temel kavramları bilmezseniz işte bu şekilde genotipleri yazamazsınız. Dolayısıyla soruyu çaprazlamayı yapamazsınız. Ama korkmayın, hepsini zamanla yavaş yavaş öğrenirsiniz. Konunun ne kadar güzel ve zevkli olduğunu farkına varırsınız. Çaprazlamalar en sevdiğiniz konu haline gelir. Yine bakın, çaprazlama yapılırken çaprazlamaya katılan bireylerin çaprazlandığını göstermek için aralarına X işareti konur. Yani şu şekilde iki bezelyeyi çaprazlıyorsam ya da iki farklı karakteri çaprazlıyorsam ne yaparım? Aralarına çarpı işareti korum ve bunların çaprazlandığını gösteririm. Olayı biraz anladığımıza göre şimdi birlikte beraber bir soru çözelim. Evet, örneğimize bakın ve dikkatle ne yaptığımı takip edin. Örnekte diyor ki saf döl mor çiçekli bezelye ile beyaz çiçekli bezelyeyi çaprazlayıp yavru bireylerin genotip ve fenotip ihtimallerini yazınız. Bezelyelerde mor çiçek aleli beyaz çiçek aleline baskındır. Öncelikle ne yapıyorum? Hemen alelleri harflendiriyorum. Bakıyorum bezelyelerde mor çiçek aleli beyaz çiçek aleline baskınmış. O zaman mor çiçek alelini büyük harfle, beyaz çiçek alelini küçük harfle göstereceğim. Yapıyorum. Mor çiçek neymiş? Büyük harfle. Beyaz çiçek neymiş? O da küçük harfle gösterilirmiş. Çünkü mor çiçek baskın, beyaz çiçek çekinik. Bunu yaptıktan sonra artık soru köküne bakarak ata bireylerin genotipini çıkarmam gerekiyor. Çünkü genotiplerini çaprazlayacağım. Ne var elimde? Mor çiçekli bir bezelye, bir de beyaz çiçekli bir bezelye var arkadaşlar. Mor çiçekli bezelye saf dölmüş. Hemen yazıyorum. Moru büyük M harfiyle gösteriyordum. Saf olduğu için ikisini de büyük M harfiyle göstereceğim. Şimdi beyaz çiçeğe geldiğimde burada bana saf ya da çekinik dememiş. Sadece beyaz çiçekli bir bezelye ile çaprazlandığını söylemiş. Fakat soruda beyaz çiçekli bezelyenin saf döl mü melez döl mü olduğunu belirtmese bile ben bunun saf döl olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü beyaz çiçek aleli çekinik bir alel. Küçük harfle gösterilmiş. Eğer ben beyaz çiçeğin genotipini melez şekilde yazmaya çalışırsam bu olmaz. Peki neden? Bakın dikkat edin. Büyük M harfi mor çiçeği ifade ediyordu. Mor çiçek baskın olduğu için bu bezelyelerin beyaz çiçekli olma ihtimali yok. Çünkü baskın alel fenotipte etkisini gösterecek ve çiçek beyaz çiçekli değil mor çiçekli olacak. O zaman ben bunu küçük m küçük m şeklinde yazmak zorundayım beyaz çiçek olabilmesi için. Ata bireylerin genotipini yazdıktan sonra çaprazlama yapması çocuk oyuncağı. Çaprazlama sorularını yapabilmek için mutlaka ata bireylerin genotiplerini yazabiliyor olmamız lazım. Ata bireylerin genotiplerini nereden yazacağız? Tabii ki soru kökünden yazacağız. Soru kökünde bana saf döl mor çiçekli bezelye der. Ben hemen onun genotipini yazarım. Beyaz çiçekli bezelye der. Ben hemen onun genotipini yazarım. Mesele bu genotipleri yazabilmekte. Bu genotipleri yazabiliyorsanız gerisi kolay. Çaprazlama işaretimizi koyalım ve çaprazlamaya başlayalım arkadaşlar. Bakın birinci bezelyeden büyük M harfi, ikinci bezelyeden küçük M harfi gelecek. Oluşacak birinci ihtimal ne olur? Büyük M, küçük M. Yine devam ediyorum. Buradan birinci alel, buradan ikinci aleli aldım. Yine büyük M, küçük M oldu. Birinci alelle işimi bitirdikten sonra hemen ikinci alele geçiyorum. Buradan büyük M aleli gelir. Buradan küçük M aleli gelir. Ne olur? Büyük M, küçük M. Buradan büyük M aleli gelir. Buradan küçük M aleli gelir. Ne olur? Büyük M, küçük M. Dikkat edin, oluşacak bezelyelerin genotip ihtimalinin tamamı melez döl oldu. Yani büyük M, küçük M oldu. O zaman çaprazlama sonucunda oluşabilecek genotip ihtimalleri ne olur arkadaşlar? Hemen onu yazalım. Genotip ihtimalleri yüzde yüz ihtimalle ne olur arkadaşlar? Melez döl olur arkadaşlar. Büyük M, küçük M. Peki fenotip ihtimalleri ne olur?
Fenotip neydi? Canlının dış görünüşüydü. İhtimallere baktığınız zaman bezelye çiçeğinin dış görünüşü hangi renkte olur? Tabii ki yüzde yüz ihtimalle mor renkte olur. Çünkü bütün ihtimallerde mor çiçek aleli var. Mor çiçek aleli baskın alel olduğu için fenotipte etkisini gösterecek ve bütün ihtimallerde bezelyenin çiçek rengi mor çiçek olacak. O zaman yazıyorum, yüzde yüz ihtimalle mor çiçekli bir bezelye olacak arkadaşlar. Bakın çaprazlama sorularını yapabilmek için ne yapmamız lazım? Tek karakter çaprazlamalarında öncelikle ata bireylerin genotipleri belirlenir. Daha sonra çaprazlama yapılarak ata bireylerden yavruya aktarılacak genotip ve fenotip ihtimalleri hesaplanır. Yani sana diyor ki soru köküne bakacaksın ve ata bireylerin genotiplerini belirleyeceksin. Ondan sonra çaprazlaması kolay diyor. Hocam ben bu şekilde yapmakta zorlanırım, birbirine karıştırırım diye endişe ediyorsanız size bir de Punnett karesini göstereyim arkadaşlar. O da farklı bir yöntemdir. Bir tablo üzerinden çaprazlamada yapabilirsiniz. Bunun için şöyle yan tarafa bir tane tablo çizelim arkadaşlar. Tablonun üst kısmına ve yan kısmına çaprazlanacak bireylerin genotipleri yazılır. Yani burada çaprazlayacağım bezelyenin genotipini buraya yazıyorum. Büyük M, büyük M. Diğer bezelyenin genotipini de bu tarafa yazıyorum. Küçük M, küçük M olacak şekilde. Tabloya bu şekilde alelleri yazdıktan sonra yapacağım işlem basit. Bununla bunu birleştirip buraya yazıyorum. Bununla bunu birleştirip buraya yazıyorum. Hadi yapalım o zaman. Bu alelle bu alel buraya yazılır. Büyük M, küçük M. Bu alelle bu alel buraya yazılır. Büyük M, küçük M. Alt satıra geçtim. Bu alelle bu aleli buraya yazarım. Büyük M, küçük M. Ve yine bu alelle bu aleli buraya yazarım. Ne olur? Büyük M, küçük M. Gördüğünüz gibi çaprazlama işlemini bitirdim ve aynı sonuçlara ulaştım. Eğer bu şekilde çaprazlarken karıştırıyorsan Punnett karesini kullanabilirsin. Ama biz şu şekilde çaprazlamanı tavsiye ediyoruz. Çünkü buna alıştıktan sonra ilerleyen zamanlarda çaprazlamayı kendi zihninle de yapabilir hale geleceksin. Hadi bir tane daha çaprazlama sorusu çözelim ve dersimizi bitirelim arkadaşlar. Melez döl düz tohumlu bir bezelye ile buruşuk tohumlu başka bir bezelyeyi çaprazlayıp meydana gelebilecek bezelyelerin genotip ve fenotip oranlarını bulunuz. Bezelyelerde düz tohum aleli buruşuk tohum aleline baskındır. Hemen yapalım. Bezelyelerde düz tohum aleli buruşuk tohum aleline baskınmış. O zaman yazıyorum. Düz tohum ne olur? Büyük harfle gösterilir. Çünkü baskın. Büyük D harfiyle gösterdim. Buruşuk tohum ne olur? O da küçük D harfiyle gösterilir çünkü çekinik alel. Hadi şimdi çaprazlanacak ata bireylerin genotiplerini bulalım. Kimle kim çaprazlanıyormuş? Melez döl düz tohumlu bir bezelye çaprazlanıyormuş. Hemen onu yazıyorum. Düz tohumlu bir bezelye çaprazlanıyormuş. Fakat neymiş? Melez dölmüş. Melez olduğu zaman ne yapıyordum? Bir tane büyük harf, bir tane küçük harfle gösteriyordum. Yani melez olduğu için genotipinde hem düz tohum aleli hem de buruşuk tohum aleli oluyor. Devam ediyorum. Buruşuk tohumlu başka bir bezelyeyle çaprazlamış. Yazıyorum. Buruşuk tohumlu başka bir bezelye yazacağım. Bunun genotipini nasıl yazacağım? Buruşuk tohum çekinik alel olduğu için bunu küçük d, küçük d harfiyle göstermem lazım. Eğer büyük D harfi yazarsam bu buruşuk tohum olmaz, düz tohum olur. Hadi o zaman çaprazlamaya başlayalım. Buradan büyük D harfi geldi, buradan küçük D geldi. Ne oldu? Büyük D, küçük D. Buradan büyük D geldi, buradan küçük D geldi. Ne oldu? Büyük D, küçük D. Buradan küçük D harfi geldi, buradan küçük D harfi geldi. Ne oldu? Küçük D, küçük D. Buradan küçük D harfi geldi, buradan küçük D harfi geldi. Ne oldu? Küçük D, küçük D. Çaprazlama sonucunda elde ettiğimiz genotip ihtimallerine dört ihtimalden iki tanesi melez döl, iki tanesi saf çekinik. O zaman hemen genotip ihtimallerini yazalım arkadaşlar. Genotip yüzde elli ihtimalle melez döl, melez döl, yani büyük D, küçük D. yüzde elli ihtimalle de saf çekinik döl. Yani küçük d küçük d. Bakın dikkat ederseniz saf çekinik olduğunu özellikle belirttim. Çünkü sadece saf döl deseydim bu büyük D büyük D olarak da anlaşılabilirdi. Ama ben çekinik yazarak küçük d küçük d olduğunu anlatmaya çalıştım. Peki çaprazlama sonucunda fenotip ihtimalleri ne olur? Dikkat edin, bu iki ihtimal düz tohumu, bu iki ihtimal buruşuk tohumu ifade ediyor. Bunların düz tohum olmasının sebebi yapısında baskın düz tohum alelinin olması. Bunların buruşuk tohum olmasının sebebi de yapısında sadece buruşuk tohum alelinin olması. Baskın alel olsaydı zaten onlar da düz tohum olacak. O zaman hemen fenotip ihtimallerini yazıyorum arkadaşlar. Fenotip ihtimalleri neydi? yüzde elli ihtimalle düz tohum, yüzde elli ihtimalle de buruşuk tohum oluyor. Gençler size tavsiyem bu örnekleri bir karalama kağıdına yazın ve benim çözdüğüm gibi sırayla çözmeye çalışın. Takıldığınız yerde videoyu açın ve çözümüne tekrar bakın. Sonra videoyu durdurup kendiniz çözmeye devam edin. Ve bu işi kendiniz çözebilir hale gelene kadar tekrarlayın arkadaşlar. Böyle yaparsanız çok daha hızlı bir şekilde öğrenirsiniz ve konunun mantığını anlarsınız. Karşınıza çıkabilecek soruları daha kolay çözersiniz ve konudan keyif almaya başlarsınız arkadaşlar. Bu dersimizi burada bitirelim. Gelecek derslerde görüşürüz arkadaşlar. Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açın. Bize destek olmak için de videoları beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.